Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan İstinye Park'ta hayranlarıyla yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz bir reklam kampanyasının reklam yüzü oldu ve İstinye Park'ta toplantı yapıldı. Toplantıya katılan e, Alp Navruz'un hayranlarıyla yepyeni görüntüleri çıktı. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Alp Navruz, e, Ayça Ayşin Turan ile birlikte bildiğimiz gibi Ada Masalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyorlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun.